Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım p0gp. The Walking Dead 400 Days'i bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. The Walking Dead 400 Days Telltale şirketi tarafından The Walking Dead oyunu çok tutulunca oyunun ikinci sezonu gelene kadar izleyicileri haz vermek ve yerinde oturtmak için yapılan bir DLC paketidir. İlk bölümde bu hikayede yer alacak oyunculardan Russell'ın hikayesini oynadık. The Walking Dead'in orijinal oyunuyla bir alakası yok. Aynı karakterler ve aynı hikaye modu yok. Bu bölümde Bonnie'nin hikayesini göreceğiz. Bonnie'nin hikayesine göz atacağız. Zannediyorsam Bonnie bir üniversite öğrencisiydi. Ben The Middles komedi dizisindeki Sue'ya benzetiyorum. Neyse, şimdi bakalım Bonnie'nin hikayesine.
Okay, got one. A snake for a tongue.
You are so bad at this.
Would you rather have a snake for a tongue
Bu işte çok kötüsün diyor.
Awful.
or lobster claws for hands?
Bunlar herhalde 220 gün olmuş herhalde bu zehir salınalı. The Claws. Yılanı ben kontrol edebilir miyim diyor.
Can I control this snake, or does it have free rein?
Oha, çok yaşlıymış Bonnie. Yılanı ben kontrol edebilir miyim diyor.
Free rein.
Yoksa özgür mü olacak diyor.
Well,
I'm thinking.
Özgür olacak diyor.
think harder.
And how exactly do you think harder?
Good point. I'll think about that.
Snake tongue.
Yılan delini seçtim.
Gross.
What? How is it more gross than lobster hands?
İğrenç diyor. Nasıl ıstakoz ellerinden daha iğrenç diyor.
Well, for one, it's in your mouth.
Hey, you asked the question, Hoss.
İlk olarak o ağzına diyor. Sen soruyu sordun host dedi. Bunlar şimdi sevgili.
Okay, how about... Well, never mind.
Hiç
I probably ought to stop bugging you with stupid hypotheticals.
bence seni salakça sözde sorularla oyalamayı kesmem
Oh, come on. It'd be a lot less fun.
You've been a lot more fun lately.
lazım dedi. Sen
Feeling better?
daha iyi hissediyor musun kendini?
I guess I am.
Well, you sure do look better.
Evet. Bence daha iyi de gözüküyorsun.
You gotta admit anything is improved.
Bence kabul etmelisin. Her şey gelişiyor yavaş yavaş.
That came out wrong.
<laughs> Yanlış oldu.
What I mean is, you were,
Sen de perfect değilsin diyeceğim. Canını sıkmayacağım.
you know.
You know, you're not perfect either, Mr. Lobster Hands.
Sen de çok mükemmel değilsin ıstakoz el.
Maybe I should spend a minute listing off your flaws. See how you like it.
Ben de seni dinlemeyi daha ben
Me? I ain't perfect.
That's right. And you're older than dirt.
mükemmel değil miyim dedi. Evet dedi. Ve topraktan daha yaşlısın dedi.
Look, as long as you stay off that stuff, you can have all the flaws you want.
O işi bıraktığın sürece istediğin bütün hatalara sahip olabilirsin diyor.
I mean it, though.
Bence metamfetamin gibi.
After we found you, you were still so hooked on that stuff.
Haklıyım. Gel ciddiyim.
I never thought you'd make it.
Seni bulduktan sonra bile ona çok bağımlıydın. Asla ondan kurtulamayacağını düşündüm.
You ain't out of the woods yet, I know, but you've come a long way, Bonnie.
Daha çıkmadın ama bayağı yol geldin diyor.
I'm proud of
Seninle gururluyum diyor. Friends.
You're a good friend, Leland.
Sen iyi bir arkadaşsın Leland diyeceğim.
you. I know.
Biliyorum dedi.
Okay, you're not that great.
Ama o kadar da iyi değilsin.
Look, you know I ain't going nowhere, right?
Bak. Hiçbir yere gitmediğimi biliyorsun değil mi?
As long as we're together, I'll be there for you.
Beraber olduğumuz sürece senin için hep orada olacağım.
Gotta worry. You know that, right?
Hiç endişe etmene gerek yok, biliyorsun değil mi? Yavaşla biraz diyeceğim. Biraz yavaşla.
Slow down, Leland.
Biraz yavaşla Leland diyeceğim.
Bonnie,
Leland?
Bonnie dedi.
Bonnie?
Lan öpüşüyorduk be!
Hey, honey.
Kaşar.
I found us something.
Bize bir şey buldum. Bir dakika.
What are you two up to?
Karım mı bu? Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? It's private. Where have you been diyeceğim.
Where have you been, Dee?
We were just talking while we waited for you, huh?
Seni beklerken konuştuk hayatım.
And what were you talking about?
Peki ne hakkında konuşuyordunuz? Lobsters diyeceğim.
Oh, well, lobsters.
Istakozlar hakkında.
Lobsters.
Well, fishing.
Istakozlar hakkında mı?
Figured it'd be worth a shot.
Balık tutma hakkında. En azından hani yemek için belki bir
And food.
Leland, you hate fishing.
yöntem falandır diye düşünüyorum.
Well, that ain't totally true.
Sen balık tutmaktan nefret ediyorsun.
And how many days you gone fishing?
Yalan söyleme.
What?
Kaç kez balık tutmaya gittin?
I go fishing all the time.
Sürekli balık tutmaya giderim.
Caught you, didn't I?
Seni tuttum değil mi diyor.
I am a cat.
Don't I know it?
I got you a present.
Oh, you shouldn't have.
Sana bir hediye aldım. Aa, almamalıydın.
What'd you find?
Ne buldun?
I'll tell you later. I don't mean to interrupt your chat with your girlfriend, but we gotta get moving.
Daha sonra söyleyeceğim. Chatinizi küçük kız arkadaşına bozmak istemem ama harekete geçmemiz lazım. Girlfriend diyeceğim.
Girlfriend.
Kız arkadaşı.
So, where'd you get the bag, Dee?
Çantayı nereden aldın diye.
Dee? Dee, did you hear me?
Sadece boş ver Leland diyeceğim.
Just drop it, Leland.
Uğraşma diyeceğim. Bu da Lee.
Hey, Dee, when we get back to camp, would you let me borrow some of that nail polish?
Kampa gittiğimizde tırnak ojesinden biraz alabilir miyim diyecek.
Sure, hon. You like this color?
It's my favorite. And after today, I could use a new coat, you know?
Tabii hayatım, bu şey seviyor musun?
Same here. I feel like a drowned rat with these claws.
Boğulmuş fare gibi hissediyorum bu pençelerle.
Not to interrupt the girl talk here, but Dee, that bag.
Kız konuşmasını bölmek istemem ama D, o çantada ne var?
Look, I found it down the road a piece, all right?
Where down the road?
Some place off that away.
Damn it, Dee, you gotta give us more than that.
Çaldın mı diyeceğim.
Did you steal it?
What?
Dee, Bonnie's right.
Evet, çaldı büyük ihtimal.
If you stole that bag, we need to know.
Bonnie haklı. Eğer o çantayı çaldıysan bilmemiz lazım.
You don't gotta make no big deal out of it.
Bu kadar abartmana gerek yok.
You guys sure gang up on me a lot lately.
Bana sürekli
Honey, that ain't true.
Tell me one time you sided with me in the last week, the last month.
gruplaşıyorsunuz. Bir kez bir tartışmada beni tuttuğun tarafı söyle. Ya da son bir aydır.
All right. I can't remember one especially, but I know I have.
Tamam, haklısın. Özellikle bir tane hatırlamıyorum ama yaptığımı biliyorum.
False. This is how all our fights go, every time.
Yanlış. Bütün kavgalarımız böyle. Her seferinde.
Now we're standing here in the woods, soaking through, and for what?
Benim tarafımı hiç tutmuyorsun.
Don't you want to get to the camp before dark?
I ain't the one who stopped.
But
This isn't, bu
Ain't helping
you are the one who
yardımcı olmuyor
anything, you
made me stop.
diyeceğim.
two.
Irregardless, we could just as easy carry on like this while we're walking.
Oh, I've about had it with that attitude.
Attitude?
And now we're standing in this goddamn rain in this
I'm gonna leave you both here in a
Bir dakika içinde
goddamn
minute.
I
terk ediyorum dedim.
middle of nowhere place.
know you did that on purpose.
You listen to me now.
Beni dinle.
I have had it up to here with
I
Sürekli
listening to you.
asked you not to blaspheme.
tartışıyorlar.
Oh, forget the both of you. I'm leaving.
Ben de tartışıyorum dedim.
Don't leave, please.
İkinize de uğraşamam dedim.
We can sort this out.
Oh, Lord, give me strength.
Bunlar bildiğin karı koca kavgası yapıyor şu an.
We'll straighten this out. We will, right, Dee?
İşte böyle ben seni kıskanıyorum falan.
We can solve this out. We just need to get somewhere else.
Yani işte benim tarafımı hiç tutmadın falan filan.
Oh, now you agree with me.
Klasik kavgaya girdiler.
Bonnie, darling, I'm sorry we're...
Şimdi mi tarafımı tutuyorsun diye.
Darling!
Darling dedi bana ya.
Dee, come on.
Save it. I know what side your bread is buttered on.
Sakla diyor.
Yours, too.
Ekmeğinin hangi tarafı yağlandı belli diyor.
Now's not the time. Whatever issues we got, we'll hash them out later.
Ben bu işe karışmayacağım mı desem, bitch mi desem? Bitch diyeceğim.
It's always later.
Bitch.
Bonnie?
Go to hell, Bonnie. This is the thanks I get after what we did for you.
Senin için yaptıklarımızdan sonra aldığım teşekkür bu mu diyor.
I'm sorry. I just want to get somewhere where I can change my clothes, and then you and your girlfriend can...
Özür dilerim. Sadece kıyafetlerini
Oh, shit. Oh, no.
değiştirebileceğim bir yere gitmek istiyor diyor.
Oh, God, run. Come on. We gotta move.
What are you talking about?
Sonra kız arkadaşına ne bok yersen yersin diyecekti.
Oh, shit.
Ama şeyler oluyor. Koşuyorum. Bu bana herhalde uyuşturucu bağımlısı falan. Ben bunu bir üniversitede... Oo, tam omzumdan. Ya bıraksana gelsin adam benim için işe. İşte bak. Bu şerefsizlik şu dinin yaptığı. O diye ödeteceğim onu. Orospu diye. Bu diye. Diye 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 diye. Diri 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 diri. Oo! Yok artık. Oh! Bakalım hikayemiz nasıl sonlanacak çok merak ediyorum. Yolda biriyle mi karşılaşacağız acaba? Bunların hepsi o galiba benzin istasyonunda birbirleriyle buluşacaklar ya da bilmiyorum. Bir şekilde grup mu olacaklar, hiçbir fikrim yok. Hikayeyi nasıl bağlayacakları konusunda çok meraklıyım açıkçası. Belki bu Russell'ın bulunduğu grup olabilir, arkadan gelen grup. Bunlar 7 kişilik grup olabilir ve birbirleriyle böyle tanışmış olabilirler. Çok güzel bir bağlama şekli olur hikayeyi eğer ki öyleyse. Hepsi birbirleriyle bir şekilde bağlıysa, aa buradayız diyor.
Through here! Look!
De yanlarına gitmeyeceğim ben onların çok ağır olur. Oo. Şöyle aç. Buradan ışık gelmiyor hiç.
Dee!
Ah, oh! Geber! Geber! Şöyle yapalım. Şşt, şşt, şşt.
Dev, you see something?
Buraya geliyor sanki. Hop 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 hop.
Where are you?
Neredesin sen? Beni arıyor şu an. Kendi çapında beni arıyor.
Wait! Where the hell?
Bu yola gittiler diyor. Kim ki bu konuşan? Bence burası hop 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 hop. Bence bu Russell'ın grubu olabilir. Ben size söylüyorum. Eğer Russell'ın şu an dokunamıyorum.
Anything?
Oo.
No, I can't see a damn thing out here.
Yalnız bu çok güzel bir kız ya. Neyse dümdüz devam edelim burada. Bir an korktum, ışıklar benim üzerime gelince. Hah. Oo, traktörle ezebilir miyim acaba hepsini?
Mama, watch over me.
Anne lütfen beni izle. Annesi ölmüş galiba. Başımız sağ olsun. Yok, evet başımız.
Okay, Bonnie. Stay calm.
<sighs> Tamam bu var işte.
Find a weapon.
Aa bak bunu yeni koymuşlar. Hah.
Baba baba hop! Öldüm. Evet. Turuncu şey öldüğüm anlamına geliyordu. Çok erken davrandım. Neyse. Bir şansım daha var. Ya da aslında infinite şansım var ama <laughs> olsun bakalım.
Mama, watch over me.
Alalım. Geç buraları. Ah, Bonnie'nin hikayesi. Bilmiyorum ya, ben açıkçası dürüst olmak gerekirse hani The Walking Dead'in şimdi DLC çıkarttılar ya arkadaşlar.
Okay, Bonnie. Stay calm. Find a weapon.
DLC çıkarttılar ya işte gene şey olsun diye, siz söyleyin adını. İkinci sezon gelene kadar beklesinler diye tutacağını düşünmüyorum ama gene çok başarılı bir hikaye, çok Allah Allah. Demek ki çok geç davranıyorum. Çok başarılı bir hikaye, çok başarılı bir line yakalayabileceklerini düşünmüyordum ama başarılı bir hikaye yakalamışlar. Bilmiyorum. Göreceğiz. Çok göreceğiz bakalım.
Oh, Mama, watch over me.
Bu sefer görür görmez kaşarın kafasına patlatacağım. Hemen şunu alayım şuradan.
Okay, Bonnie. Stay calm. Find a weapon.
Ya silah zaten var burada abi. Okay, nice. Görür görmez kafasına patlatacağım bu sefer. Hah evet, öyle yapacakmışım harbiden. Yalnız ağzına sıçtı kadınla. Aparkat yani.
Bonnie.
Oh!
Dee? Oh, God, Dee, I'm so sorry.
Daha iki kez bana vurdun.
Oh, God.
Ben seni...
Why?
Sen bana vuruyordun, ben sana vurmasam.
Why do I love you? How bad is it?
Leland nerede diyeceğim.
Why wasn't Leland with you? Where is he?
Leland nerede dedim.
He left me.
Öldü değil mi? Beni terk etti. Hak ediyorsun terk edilmeyi çünkü kaşar.
You did this.
Bunu sen yaptın. Ben yapmadım bir şey.
God, you killed me.
Ben seni öldür abicim. Ben sana vurmayınca hikaye devam etmiyor.
You killed me.
Ne yapayım?
Anybody see anything?
I should never
Sana asla güvenmemeliydim diyor da şu an boş boş konuşuyorsun.
trusted you. Just a
Beynine bir şey sokmam lazım.
junkie. Leland.
I'm so sorry diyeceğim.
She did this to me.
God, I'm so sorry. So, I can't.
Özür dileyeceğim. Yapabilecek bir şeyim yok.
Oh, God, God.
I knew you'd fuck up again.
Oh God! Biliyorum tekrar işe batıracağını biliyordum.
Take him.
Al onu diyeceğim.
No, God, I'm sorry. I need him. I need you both.
You bitch.
Seni orospu.
Knew you wanted him. Didn't think you have stones.
Sadece bir kazaydı diyeceğim.
Dee, I would never. I swear this has nothing to do with him.
Niye?
It was an accident.
Niye moralim bozuyor ki? İsteyerek yapmadım. Şu an karı tribine giriyor boş boş.
Junkie.
Seni lanet olası, seni lanet olası şey keş diyor.
Dee! Dee, did you find her?
Öldürdüm abi ben onu ya. Kusura bakma.
Honey, I thought they'd got you back there. Jeez, Are you shot?
Dee öldü gerizekalı, önüne bak.
Dee. Oh, God, what happened?
Zaten
Oh, Jesus, oh, Lord, Bonnie, what happened?
yalan mı söylesem doğruyu mu söylesem?
Oh, my God, Dee. Darling, what happened to you? Your face, her face, Bonnie.
I don't know. I feel like this.
Yani yalan söyle, bir başka şansım yoktu.
How did this happen? Why didn't you wait for me?
Ne yapacaktım abi?
This way! Come on!
She deserves a proper burial.
Düzgün bir cenaze hak ediyor.
Can't just leave her here in a fucking cornfield.
Onu burada bırakamayız diyor mısır tarlasının ortasında.
Can't leave her like this. Help me move her. Bonnie, please.
We can't take her with us.
She might turn diyor.
What if she turns into one of them things?
Ama dönüşe eğer diye zombi olursa haklı.
Do that.
Leland.
Keep moving. We gotta be closing in.
Okay, God, okay. I don't.
Zaten Bonnie'ye aşıktan suratına falan dokunuyordu. Triplere giriyordun, en azından bırakalım. Yüzüğü al da Bonnie'ye verirsin.
You got anything to say to her?
Ona söyleyecek bir şey var mı? Evet, orospu!
Leland, I'm here for you.
Oh, not now.
Aha, şimdi olmaz diyor.
Sorry to do this to you, darling. Leave you here.
Call out if you see him.
This way.
Leland, you have to let her go.
Acil kaçmamız lazım yoksa yakalanacağız. Hadi Leland lan, hadi!
They went this way! What the hell are you doing?
Çantayı alıyor değil mi?
If she's gonna die for this thing, I for damn sure ain't leaving it behind.
Bunun dışı ölecekse onu en azından geride bırakmamalıydık diyor. O aşağıya diyor. Bu hikaye de böylece anladığım kadarıyla bitiyor. Peki benim asıl merak ettiğim konu, bu kadar 6 farklı kişinin hikayesi varken bunları nasıl ortada bağlayacaklar, nasıl ortada kilitleyecekler bilmiyorum. Neyse, bir sonraki hikayede, bir sonraki bölümde White yok White yani öğreniriz birazdan. İle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. The Walking Dead 400 Days serisini desteklemek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımda ilk kez video izliyorsanız başka videolarıma göz atarak abone olabilirsiniz. Belki hoşunuza gider. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.